Fatsecret ayarlarını yapabilmek için ilk defa bunu izliyorsanız eğer lütfen açıklama kısmında bıraktığım linklere önce bir bakın. Ondan sonra gelip bu videoyu izleyin. <laughs> Çünkü bu videoda sadece bir tek soru cevaplıyorum. Bu pizza dilimi ne demek ve ben değerlerime bakarken nereye bakacağım? Bir ürün ekleyerek başlayalım. Örneğin yumurta olsun. Kahvaltıya bir adet orta boy yumurta ekliyorum, kaydediyorum ve listeye alıyorum. Peki pek çok insan bir ürünü ya da bir besini buraya ekledikten sonra ne kadarlık bir değerden söz edildiğini bilmek ister. Yani şöyle, makrolarıma göre benim ne kadar daha yemem gerekiyor, yüzdelere göre ne kadar yemem gerekiyordu, gramaj olarak ne kadar yemem gerekiyordu ve bu konular biraz karıştırdıkları için ister istemez aşağı doğru kaydırarak bu pizza dilimine bakıyorlar. Pizza dilimine bakmıyoruz. Pizza dilimi bizim ne kadar yememiz gerektiğini göstermez. Bu pizza dilimin amacı şu. Şimdiye kadar yediklerimizin içindeki besin değerlerini gösterir. Bir orta boy yumurta eklediysem bu orta boy yumurtanın içerisindeki besinlerin %2'si karbdan oluşuyormuş. Bu orta boy tek bir yumurtanın besin değerlerinin içinde %63'ü yağdan oluşuyormuş. Bu tek orta boy yumurtayı yerken bunun içerisinde %35'lik bir proteinden söz etmek mümkün. Bu sadece yumurtayla tanışmama sebep. O kadar, başka hiçbir işlevi yok. Peki gelelim bu alttaki sayılara. Bunlar neyi ifade ediyor? Pizza dilimine bakmamam gerektiğini anladım. Buradaki olay şu. Toplam karbı gösterdiği için toplam karb demek şeker, nişasta ve lif dahilinde her şey dahil olarak gösteriyor. Ve ben ketojenik besleniyorsam lifle alıp veremediğim bir şeyim yok. Yani onunla bir derdim yok. Lifi görmeme ihtiyacım yok. Benim lifi düştükten sonraki net karbı görme ihtiyacım var. Ve bu tabloda eğer ne okuduğumu bilmiyorsam yanıltıcı olabilir. Sonuçlar yanıltıcı olacaktır. O yüzden her zamanki gibi yine en üst satıra giderim ve buradaki net karb oranı ve buradaki yağ ve protein makrolarına bakarsam bana yeterli zaten. Başka bir şeye bakmama gerek kalmıyor. Ve buradaki sayılar benim almam gereken makrolara geldiğinde artık yemeği bırakabilirim. Görüşürüz.